Meşhur kahve. Eyvallah, sağ olasın. Dostlar kahvesi. <laughs>
Evet Veysel Bey, Balat turu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi semt sıkıntı. Simgeler her yerde. Simgeler. <laughs> Şimdi nereye gidiyoruz arkadaşlar, bilin bakalım. <laughs> İdris Koçovalı ve oğulların meyve sattığı yere. Meyve sebze. Hemen bu videoyu da buraları da çekersin.
Peki Veysel Bey.
İşte burada. Bütün olayların yaşadığı yer burası. İdris Koçovalı. Sağ sol. De, göster. Diğer tarafı da.
Abi 5 lira, patlıcan 5 lira.
Videomuzu sonlandırıyoruz. Başka söyleyecek bir şeyim yok. Balatlı.
Balat.
Tabii. Çukurun çekildiği yer. İyi günler arkadaşlar.